Evet gençler, bu hafta dersimizde ekonomik faaliyetlerin sosyal ve kültürel etkilerini beraber işleyeceğiz. Ekonomik faaliyetlerin etkileri. Ekonomik faaliyetlerin türü insanların yaşam tarzı ve kültürleri üzerinde etkili olmuştur. Farklı co- coğrafi özellikler, farklı ekonomik faaliyetler, farklı yaşam tarzları ve kültür olarak karşımıza çıkmakta. Ekonomik faaliyetlerin etkilerini sanayi devriminden önce ve sanayi devriminden sonra iki başlık altında ne yapacağız? İnceleyeceğiz. İlk önce sanayi devriminden önceki zamana bakacağız. Hakim ekonomik faaliyet tarım ve hayvancılığa dayalıydı. Tarımsal faaliyetlerde insan gücüne daha fazla ihtiyaç duyuluyordu. Bu nedenle çok çocuklu kalabalık ailelerin ortaya çıkması durumu vardı. Günlük yaşantı ve insanlar arasındaki ilişkiler de buna göre şekilleniyordu. Sanayi devriminden sonra nasıl ekonomik faaliyetlere etkisi olmuştur? Madde madde inceleyelim. Bunu da dört madde şeklinde inceleyeceğiz. Ekonomik faaliyetlerde büyük değişiklikler olmuş, yeni iş sahaları açılmıştır. Sanayi bölgelerinin göç almasıyla kalabalık şehirler oluşmaya başlamıştır. Şehirleşme insanların yaşam tarzlarını ve aralarındaki ilişkileri farklılaştırmıştır. Ekonomik faaliyetlerin farklılaşması insanların sosyoekonomik olaylara bakış açılarını da farklılaştırmıştır. Madencilik ve turizm faaliyetlerinin yaygın olduğu iki farklı şehirdeki yaşam biçim, biçimlerinde değişiklik göstermektedir. Bakıyorsunuz madencilik faaliyetlerinde resimde gördüğümüz gibi insanlar yer altında çalışarak geçimini, ekonomik faaliyetini gerçekleştiriyor. Ama turizm faaliyetine baktığımız zaman turizm faaliyetinde insanlar yer üstündeki doğa güzellikleriyle ne yapıyor? Ekonomik faaliyetlerini yaşıyor ve yaşam tarzlarını da buna bağlı olarak değiştiriyor. Sanayi devriminden önce küçük bir yerleşim yeri olan bir kasaba, daha sonra herhangi bir faktöre bağlı olarak gelişen sanayi faaliyetiyle büyük bir şehir haline gelebilir. İlk önce nedir? Kasaba sanayileşmeye bağlı olarak da büyük, yüz binlerce veya milyonlarca nüfusa sahip büyük bir şehir haline gelebilir.
Bir yerleşim yeri geliştikçe insanların hayat tarzları da değişmektedir. Kültürleri de buna göre şekillenmektedir. Birbirleriyle olan ilişkileri de büyük oranda değişikliğe uğrayacaktır. Ruhr bölgesi. Ruhr bölgesi Avrupa'daki sanayi bölgeleri arasında sanayi devriminin bütün aşamalarının gerçekleştiği tipik bölgelerden biridir. Ruhr bölgesinin esas gelir kaynağı yakın bir zamana kadar kömür ve çelik üretimiydi. Günümüzde bilişim teknolojisi, lojistik, alternatif enerji buranın ekonomik gelişmesini belirleyen faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır. Almanya sanayi gelişmesini Ruhr ve Saar havzalarındaki maden kömürü yataklarına borçludur. Yani burada Almanya'nın sanayinin gelişmesinde iki bölgenin önemli olduğunu söylüyor. Bu iki bölgede nedir? Ruhr ve Saar'dır. Saar olarak geçiyor. Buradaki yeraltı kaynağı nedir? Önemli olan taş kömürü yataklarının bulunmasıdır. Ruhr bölgesi dört bölgeye ayrılıyor. Aşağı Saksonya, Frankfurt, Mannheim, Stuttgart önemli sanayi tesislerinin yer aldığı merkezler olarak karşımıza çıkmaktadır. Ruhr bölgesinde demir çelik, kömür, çimento, kimyasal maddeler, makine, taşıt, elektronik aletler, gemi yapımı, tekstil ve gıda bu havzadaki önemli sanayi dalları olarak karşımıza çıkmaktadır. Ruhr bölgesinin gelişim aşamalarını inceleyeceğiz. Kömürden yararlanmaya on üçüncü yüzyılda başlanmıştır. Bu dönemde maden kömürü kayalıklarla, kayıklarla Ren Nehri'ne, oradan da diğer bölgelere ne yapılmıştır? Ulaştırılmıştır. Eski kara kütlesi olduğundan dolayı nedir? Taban seviyesine yakın olduğundan dolayı sularda rahat bir şekilde kayıklar ne yapabilmekte? Gidebilmekte. Engebeli bir yapı bulunmamakta. Buna bağlı olarak Orta Çağ'ın sonlarında Mülheim ve Ren arasında çok gelişmiş bir ulaşım ağı oluşturulmuştur. Tabi nedir? Kayıklara bağlı. on sekizinci yüzyıl sonlarına kadar maden kömürü açık işletmelerde gelişigüzel yöntemlerle yılın belli bir döneminde yapılıyordu. Bu yüzden üretim miktarı çok düşüktü. Yani toprağın üst tabakasında çıkan kömür alınıyordu. Alt tabakasına kadar inilmeye çalışılıyordu. Ancak bilim ve teknolojinin gelişmediği bu dönemde doğa şartları belli bir zamanda bu kömürün çıkartılmasını engelliyordu. Bundan dolayı üretim miktarı da düşük bir seviyede kalıyordu. Sanayi gelişecekse kömüre de aşırı derecede ihtiyaç var. Üretimin sürekli bir şekilde olması gerekiyor.
Sanayi devrimi ile birlikte demir ve çelik üretiminde maden kömürünün kullanılması kömür üretiminde çok büyük bir artışa neden olmuştur. bin sekiz yüz kırk dokuz yılından itibaren yakacak olarak maden kömürü kullanılan yüksek fırınların kurulması Ruhr bölgesinin önemini iyice arttırmıştır. bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren Ruhr bölgesinde ekonomik gelişmenin temel faktörü maden kömürü olmuştur. Hatta işçi yetersizliği olduğundan dolayı çocuk yaşta sekiz dokuz yaşındaki çocuklar da işçi olarak bu dönemde çalışmışlardır. Bölgede maden kömürü üretimi ve demir çelik sanayinin gelişmeye başlamasıyla nüfus artışı ve dağılışında değişiklikler meydana gelmiştir. Haliyle burada sanayi tesisleri kurulduğu zaman sanayi tesisinin olmadığı bölgelerden de ne yapacak? Bu bölgeye nüfus göç edecek ve şehirler büyük şehirler haline gelecektir. Düsseldorf, Essen ve Dortmund şehirleri civarındaki köy ve çiftlikleri de içlerine alarak büyümüşler. Böylece günümüzde Almanya'nın en büyük şehirleri haline gelmişlerdir. Yani bu bölgede sanayi tesislerinin bulunması Almanya'nın da büyük şehirlerinin oluşmasına neden olmuştur. Ruhr bölgesinin gelişim aşamalarına bakacak olursak, bölge fabrika bacaları, vinç kuleleri ve yüksek fırınları ile dikkat çekmiştir. Nüfusun en fazla arttığı dönem bin sekiz yüz yirmi ile bin dokuz yüz beş yılları arasındadır. Bunun başlıca nedeni maden kömürü üretimi ve demir çelik sanayinin hızlı bir şekilde gelişimidir. Ruhr bölgesinin gelişim aşamaları için şunu da söyleyebiliriz. bin dokuz yüz altmışlardan sonra dünyanın diğer bölgelerinde düşük maliyetli üretimin artması bölgedeki sanayi tesislerinin üretimini olumsuz yönde etkilemiştir. Buna bağlı olarak nüfus artışı bin dokuz yüz altmışlardan sonra durma noktasına gelmiştir. Haliyle daha ucuz mal edilen yer varsa ne yapacak? O bölgeden üretim aksama meydana gelecek ve olumsuz yönde etkilenecektir. Ruhr bölgesi son yıllarda köklü bir değişim geçirerek geleceğin parlak sanayi dallarının bulunduğu bir bölge haline gelmiştir. Çevreye duyarlı teknolojileri geliştiren işletmeler sayesinde Avrupa'da çevre teknolojisinin ileri gelen bir merkezi olmuştur. Günümüzde yüzlerce işletme ve yazılım firmasının bulunduğu önemli bir sigorta, maliye ve fuar merkezi haline gelmiştir. Eski fabrika binaları endüstriyel mirasın önemli kalıntıları olarak müze ve park haline getirilip turizme açılmıştır. Yani yine ekonomiye katkı sunabilmesi için değişim olmuştur.
Bölgede mimari, kentsel, sosyal ve çevresel iyileştirmeleri içeren çok sayıda proje hayata geçirilmiştir. Sonuç olarak Ruhr Havzası kentsel dönüşüm uygulaması ile terk edilmiş endüstri alanları yeniden toplumun kullanımına kazandırılmıştır. Evet gençler, bu haftaki dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.